Hi YouTube'ları göreceğiz arkadaşlar. Hi YouTube'ları falan görmeyeceğiz de siz yazarsanız ben okurum. Evet arkadaşlar. E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed e, Liberation dördüncü bölümde karşınızdayım arkadaşlar. E, canlı yayındayız. Bu video olarak gelecek arkadaşlar. Devam ediyoruz serimize. Hikaye moduyla başlıyoruz. Ahmet Emre Efe yüzde yedisi bitmiş. Haydi bakalım girdik. Gördüğünüz gibi açtık arkadaşlar. Gecikme var biraz arkadaşlar. Daha dur. Durun. Böyle kalsın da. Bazen sohbeti okuyacağım arkadaşlar. Telefondan girdim zaten <laughs> arkadaşlar da. Neyse. Haydi bakalım. En son ne yapıyorduk? Zaten can şeyde görmüştünüz. E, canlı yayında video çekerken görmüştünüz. Evet arkadaşlar, şimdi şu ünlem görevlerini halledeceğiz galiba.
Yani mesela tank, tank, tank
Evet, canlı yayındayız. Babanın sıkıntıları. Çalıntı malları rıhtımında ara diyor. Haydi bakalım başlayalım. Ellere başladık. Şimdi bakın bu kısmı çalıntıları rıhtımları ara, en az bir mu muhafızı cazibenle etkile diyor.
Benim yanıma baksana şimdi. Bunlar
İpucunu araştırmak için başlayın. Gördüğünüz gibi ipucu araştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Evet.
Neyse, hızlı hızlı yapalım şu görevi. Kartal görüşü böyle. Burada yine bir şeyler arayacağız.
Çok zor görev. Yani nasıl bulacağımızı bilmiyorum.
Care for a dance, miss?
Aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oradaki
My, my, it must be my birthday or something.
at arıyor şuraya. Pardon.
Mes excuses. Mes excuses.
Ne salakça konuşuyor. Çıkamıyoruz buraya. Lady'ler çıkamazdı. Bunu biliyoruz. Aa bak şuradaymış. Gözümüzün önünde görmüyormuşuz arkadaşlar.
Evet, kalan mallar. <laughs> Max ne? Max Max and iyi haber ver. Haydi verelim. Neler neler olacak acaba iyi haber verince. Arkadaşlar biraz e, şey yayında gecikme var. O sorunu e, öbür yayında çözmeye çalışacağım. Benim de biraz gecikme var sanki. Allah.
Mes salutations.
Zaten arkadaşlar askerlere karışmazsanız gemiye mi gideceğiz acaba? Aa, şeye gidiyoruz. Max'ın Max'ın iyi haber ver diyor da. Aa, oradaymış bak. Şey bu. Kaptanla konuşacağız yine. Şey, Geralt'ın babasıyla konuşacağız galiba. Max'ın iyi haber. Haydi bakalım.
Mezun olsaydım
Sesim gidiyor, sesim.
I am terribly grateful for your assistance, Mademoiselle de Grandpré. But how did you ever... Oh, never mind.
Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum.
Just please, tell your father to expect a considerable discount for his trouble.
Niye?
biraz şey yapayım çünkü yanlışlıkla kadar
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir fikrim var. Karaoke mikrofonunu kullanıp öyle e, şey sesimi, sesimi anlayacaksınız da ses sorunum var. Neyse arkadaşlar, burada bölümü bitirelim isterseniz.
Şey yok, şey yapmadık ki.
E, diğer bölümü çekelim.
Yine.
Kabul edersiniz yani. Neyse arkadaşlar. Şuradan C T R L Alt D T yapıyorum.
Ben yarışmış mıydım diyorum.
Evet arkadaşlar. E, dördüncü bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay. Diğer, e, diğer e, bölümlerde görüşmek üzere. Bundan sonraki bölüm beşinci bölüm gelecek arkadaşlar. Bye. Game over. Bye bye.
I remember.